Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ela hocanız. Bildiğiniz üzere YKS'ye birkaç gün kaldığı için ben de sizin istediğiniz konuları videoya çekiyorum arkadaşlar. Logaritma ile ilgili birkaç tane yorum aldım. O yüzden ben de logaritma ile ilgili video çekme kararı aldım. Siz de istediğiniz konu neyse birkaç gün bile kalsa videonun altına yazın. Ben sizin istediğiniz konuları videoya çekeceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım logaritmayla. Burada tanımından bahsedeceğiz birazcık. Daha sonrasında nerede ters alınır, nerede işte özellikler kullanılır. Onlardan bahsedeceğiz. 10 tane sorumuz olacak bu videoda. Hemencecik başlayalım arkadaşlar. Zamanımızı çalmayalım. Şimdi x kaçtır diye sorduğunda bakıyorum 3 üzeri x 5 ama ben 3 üzeri herhangi bir şeyin 5 olmadığına eminim, biliyoruz. Böyle bir şey yok değil mi? O zaman hemen diyorum ki logaritma değil mi? 3 tabanında x'i yalnız bırakıyorum. Bakın 3 üzeri x, 5'i de içeri yazıyoruz. X'i yalnız bırakıyorsunuz. Değil mi? X'i yalnız bırakıyorsunuz. 3 üzeri x, bakın 3 üzeri x ancak 5'tir. O zaman log 3 tabanında 5, x eşit log 3 tabanında 5. Peki devam ediyorum. 10 tane sorumuz olacak arkadaşlar. Hemencecik yapalım. Peki x kaçtır diye soruyor. Hemen bunu atıyorsunuz arkadaşlar. 3 üzeri 2, değil mi? 3'ün kuvveti olarak yazıyorsunuz. X yani 9. Bunlar tabii basit sorular artık sizin için. Umarım yani YKS'ye birkaç gün kaldığı için bunları artık gözünüz kapalı yapıyorsunuzdur umarım. Peki en geniş tanım kümesi bu olduğuna göre arkadaşlar. Şimdi ben şunu biliyorum. Logaritmanın içi ne olacak? Sıfırdan büyük olmak zorunda. O zaman x eksi a büyüktür sıfırsa x büyüktür a'dan. Peki x her zaman a'dan büyükse, x her zaman a'dan büyükse o zaman şöyle söyleyeceğiz. A'dan sonsuza kadar olacak bu tanım kümesi. Bakıyorum adam diyor 2'den sonsuza. Demek ki bu a dediği şey 2'ymiş arkadaşlar. Bursa'ymış cevap. Peki devam ediyorum. 2, 3, 4. Şimdi burada ne diyor? En geniş tanım kümesi. Burada hep tanım kümesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi benim buradaki içim sıfırdan büyük olması gerekiyor. Logaritmanın içi tanım gereği sıfırdan büyük olması gerekiyor. O zaman 9 eksi x kare büyüktür 0. Ben burada hemen eşitsizlik çözmem gerekiyor ama bunu çarpanlarına ayırmanız gerekiyor. 3'ün karesi eksi x kare. Umarım hemencecik görüyorsunuzdur. 3 eksi x ve 3 artı x büyüktür 0. Köklerden bir tanesi ne geliyor buradan? 3. Bir tanesi de eksi 3. Hemen o zaman yazıyorsunuz. Eşitsizlik çözeceksiniz aslında bildiğiniz. Eksi 3'e değil mi? 3 Peki ben artıdan mı başlayacağım, eksiden mi başlayacağım hocam dediğinizde şöyle bakıyorsunuz arkadaşlar. X karenizin önündeki işaret eksi. O zaman siz eksiden başlıyorsunuz. Eksiden başladım. Artı, eksi. Eşitsizlik kesinlikle çıkacak arkadaşlar. Logaritmanın içinde de var. Ayrıca eşitsizlik konusunda da çıkıyor yani AYT'de. Peki sıfırdan büyük olan yer neresi? Eksi 3 ile 3 arasında. Fakat ne olacak? Dahil olmayacak. Hangisi oldu? Adana mı diyeceğiz, Ceyhan mı diyeceğiz? Peki şuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Burası aynı zamanda sıfırdan büyük. Peki ben 6'nın 1'e eşit olmamasını istiyorum. Zaten adam ne koymuş arkadaşlar? Bakın 2 koymuş. Ben buradan 1 olmasını istiyordum. Tamam 1'i çıkartmama gerek yok arkadaşlar. Bakın Ceyhan'da 1'i çıkartmaya çalışmış. Hayır, ben 1'i çıkartmama gerek yok. Çünkü 9'dan 1 çıkarttım 8. Logaritma kitabında 8 yine tanımlı, bir sorun yok yani. O zaman cevap ne oldu? Adana oldu arkadaşlar. Yani 1'i çıkartmayın hemencecik. Peki 5. Şimdi en geniş tanım kümesi. Hocam şimdi burada ne var? Pay var, payda var. Ben ikisinin de kökünü incelemem gerekiyor. İkisinin de kökünü ayrı ayrı inceleyeceksiniz. Bakın pay x eksi 1. Kökü ne? Bunun 1. Burası ne? 5 eksi x. 5 eksi x. Üstünün kökü 1'di, değil mi? Şuraya yazalım hemen. Bunu 0'a eşitliyorsun. X eşittir 1. Bunu 0'a eşitliyorsun. X eşittir 5. O zaman köklerinizden bir tanesi 5, bir tanesi 1. Tabii küçükten büyüğe şöyle yazıyorsunuz değil mi? Peki bakıyorum. X'in katsayısı burada artı olsa da burada eksi. O zaman eksi artıdan dolayı eksiyle başlıyorum. Eksi artı eksi. Peki o zaman tamam. 1 ile 5 arasında olmam gerekiyor değil mi? O zaman 2, 3, 4. 3 tane mi var? 2, 3, 4. Bakıyorum. Zaten kökü 5 ancak paydayı 0 yapar. Herhangi bir tanımsızlık olmadı değil mi? 2, 3, 4. 3 tane tam sayı vardır arkadaşlar. Peki. Devam ettim. 6. Peki burada ne diyor? Fonksiyonun tanımlı olması için x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bakıyorum iki tane logaritma var. O zaman ben her ikisi için ayrı ayrı incelemeler yapmam gerekiyor. İkisinin de içini sıfırlayan değeri inceleyeceğim. Mesela buranın içi sıfır nasıl olur? X eksi 2 eşittir 0. Çok kolay değil mi? X eşittir 2. Buranın sıfır nasıl olur? 6 eksi x eşittir 0. X eşittir 6. Demek ki ben şöyle söyleyeceğim. Ben x eksi 2'nin sıfırdan büyük olmasını istiyorsam x büyüktür 2 diyeceğim. Burada da 6 eksi x büyüktür 0 ise 6 büyüktür x diyeceğim. Bu ikisini birleştireceğim şimdi. Çünkü aynı fonksiyon bu, değil mi? Fx komple hepsi toplamları. O zaman x küçük küçük 2 ile 6 arasında olacak. Kimler var? 3, 4, 5.
3 farklı tam sayı değeri var. Fakat bir inceleyelim bakalım. 3, 4, 5 yani logaritma 3 tabanında diyor ya mesela taban yine bir sıfırdan büyük olması gerekiyor ve 1'e eşit olmaması gerekiyor. Bakıyorum 3, 4 herhangi bir sıkıntı yok. Değil mi? O zaman ekstra inceleme yapmamıza gerek yok. 3 tane farklı tam sayı değeri varmış arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Burada ne diyor? Şimdi burada sıkıntı aşağıya da inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın aşağısı mutlak x değil mi? Buraya dikkatli inceleyin arkadaşlar. Bu soru önemli. Şimdi 16 eksi x karenin 16 eksi x karenin sıfırdan büyük olmasını istiyorum. O zaman bu 4'ün karesi eksi x'in karesi büyüktür 0. 4 eksi x ve 4 artı x büyüktür 0. Köklerden bir tanesi 4, diğeri de eksi 4. O zaman hemen diyeceksiniz ki siz eksi 4 ile 4 arasındasınız, değil mi? Eksiyle başlayacaksınız. Eksi, artı, eksi. Nerede sıfırdan büyüksünüz? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 olmaz. Bunlardan olabilir. Bakıyorum şık böyle tek tek yazmamış. O zaman ben direkt eksi 4 ile 4 arasında da diyebilirim. Değil mi? Buradan yola çıkarak eksi 4 ile 4 arasında da diyebilirim. Fakat ben logaritmanın tabanını da incelemem lazım. Logaritma mutlak değer x tabanında olduğu için ben mutlak değer x büyüktür 0 olmasını istiyorum. Taban da sıfırdan büyük olması lazım. O zaman mutlak değer her zaman sıfırdan büyüktür. O zaman ben x'in sıfırdan büyük olmasını söylememe gerek yok. Çünkü mutlak değer x zaten her türlü sıfırdan büyük. X sıfırdan büyük olmasına gerek yok. Zaten bunun sonucu sıfırdan büyük. Değil mi? Yani ben eksi de koysam artı da koysam mutlak değer sıfırdan büyük. O zaman kalkıp burada eksi değerleri falan silmeyin arkadaşlar. Tamam mı? Peki ama neresi sıkıntı benim için? Logaritmanın tabanı mutlak x eşit olmaması gerekiyor 1'e. Peki mutlak x 1'e eşit değilse ne diyeceğim? Mutlak değerden 1 ve x eşittir eksi 1 olarak çıkar. Demek ki mutlak değeriniz 1 ve eksi 1 olmasın arkadaşlar. Değil mi? Olmasın. Bakıyorum. O zaman ben eksi 4 ile 4 arasında değilim. Çıkartmam gereken şeyler var. Eksi 4 ile 4'ten eksi 1 ile 1'i çıkartıyor. Olabilir. Bakıyorum 1 değil. Bakıyorum reel sayılardan değil. Peki bu 0. Mesela adam diyor ki 0'ı da çıkart. Bir inceleyelim bakalım. 0'ı niye çıkartıyor arkadaşlar? Çünkü bakın taban 0 olmaması lazım. Zaten ben mutlak değer x'in sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Eşitlik koymamıştım. O zaman demek ki ben eksi 1'i, 0 ve 1'i çıkartacağım. Çok dikkat edin. AYT'yi de sakin sakin yapın. Adamlar size çok uzun süreler veriyor. Yani içinize sindire sindire o soruları çözün. Tamam mı? Çünkü çok ince detaylı şeyler soruyorlar. Boşu boşuna sorularınız yanar yani. Peki en geniş tanım kümesi hangisi? Şimdi bakıyorsunuz bu iç taraf büyüktür.
Ne diyeceğiz? 0. 0 eşit olamaz. Sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi bakıyorum kök bulmam lazım. Eşitsizlik çözmem için kök bulmam lazım ama şu an ben buradan nasıl kök bulacağım? Kök bulamadığım için bir bakalım delta ne? Delta ne? Delta eğer sıfırdan küçükse kök yok diyeceğiz zaten. B kare eksi 4 AC, B kare eksi 4 AC, B kare 1 eksi 4 çarpı A 1 çarpı 1. Yani 1 eksi 4'ten eksi 3. Eksi 3, eksi 3. Delta küçük 0, delta küçük 0. Reel kök yok. Reel kök yok. Peki bu ne anlama geliyor? Reel kök yok. Reel kökünüz yoksa siz her zaman sıfırdan büyüksünüz. Siz x yerine ne koyarsanız koyun bakın. Buraya eksi de koysanız, artı sıfır da koysanız bunun sonucu sıfırdan büyük olacak. O zaman demek ki ben bütün reel sayılarda tanımlıymışım arkadaşlar. Tamam mı? Bütün reel sayılarda tanımlıymışım. Peki bunu iyice sindirin arkadaşlar. Deltalı soru gelebilir yani. Reel kök yok ne demek? Bunu türevde de bazen yapıyorlar artanlık azalanlık sorularında. Dikkat edelim. Peki 8, 9. soru. Şimdi burada ne diyor? En geniş tanım kümesi. Burada neye dikkat edeceğiz? Bir de x kare aşağıda olduğu için ona da bakacağız. Şimdi x kare eksi 4x artı 4 büyüktür 0 diyeceğim. Bakıyorum sanki bu tam kare değil mi? X eksi 2'nin karesi büyüktür 0. Değil mi? X eksi 2'nin karesi büyük. X eksi 2 o zaman büyüktür 0 olması lazım. Doğru değil mi? O zaman x büyüktür. X büyüktür 2. Peki bir bakalım şimdi burada şöyle bir şey de söyleyebilirim. X eksi 2'nin karesi sıfırdan büyük. O zaman ben direkt şunu diyebilirim arkadaşlar. X eksi 2'nin karesi her zaman sıfırdan büyük olmak zorunda değil mi zaten? Bir şeyin karesi her zaman sıfırdan büyük. O zaman burada herhangi bir sorun yok. Geriye işlem yapmama gerek yok. Yani ileriye gitmeme gerek yok. X eksi 2'nin karesi zaten sıfırdan büyük. X'i ekstra bulmama gerek yok. Ne koyarsam ben x yerine ne koyarsam koyayım karesini aldığımda bu şeyin pozitif çıkacağım ben. O zaman demek ki arkadaşlar burada bütün reel sayılarda ben tanımlıyım. Boş küme falan değil. Bütün reel sayıları tanımlıyım. Ama çıkartmam gereken şeyler var mı? Ona bakacağız şimdi. Aşağıda x kare var. X karenin ben sıfırdan büyük olmasını istiyorum. Mesela x sıfır olmaması lazım. X eşit değil sıfır. Değil mi? X eşit değil sıfır. Sıfırı bir kere çıkartacağız. Bakıyorum hepsine de sıfır koymuş. Tamam, bunu çıkartıyoruz. Peki x kare büyüktür. Tam başka bir şey çıkartamayız arkadaşlar. X kare her türlü sıfırdan büyük zaten. Eksi 5, 19 her şey koyun sıfırdan büyük çıkacak. Reel sayılardan sadece sıfırı çıkartsam zaten ben en geniş tanım kümesine ulaşmış olurum arkadaşlar. Peki cevap Ceyhan'mış. Geçtim. Güzel bir soruymuş.
Bu videodaki son sorumuz arkadaşlar. Peki buna da bakalım. Hangilerinin en geniş tanım kümesi reel sayılardır? Yani bütün reel sayılarda tanımlı olayım istiyor arkadaşlar. Bakalım hemen. Logaritma 2 tabanında x. Hemen iç tarafı ne diyeceğiz? X büyüktür 0 diyeceğiz. X büyüktür 0. Arkadaşlar yani ben bütün reel sayılarda tanımlı falan olmadım değil mi? Mesela ben eksi 3'te tanımsızım. Ben içeriye eksi koydum ama tanımsız oldum. O zaman bu bir sıkıntı yarattı. 1 olmadan. Peki 3 üzeri x. 3 üzeri x. Ya 3 üzeri istediğini koy yani. 3 üzeri eksi 5 olsun. Yani ne sorun var? 3 üzeri eksi 5 olsun. Hiçbir sorun yok. Doğru değil mi? Bütün reel sayılarda 3 üzeri kök 2. Her yerde tanımlıyım ben. Üstel fonksiyon. Peki buraya bakıyorum. İçerinin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Bakıyorum şimdi. Her zaman sıfırdan büyük mü? Her zaman sıfırdan büyük olması için delta küçük sıfır olması lazım ki kök olmasın. Delta küçük mü? Sıfır. Buna bakacağız. B kare eksi 4 a çarpı c. Peki ne geldi buradan? 1 eksi 4'ten eksi 3. Delta küçük 0. Küçük 0. O zaman ben bütün reel sayılarda tanımlıymışım arkadaşlar. Cevap Edirne. Son sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar. Videonun sonuna geliyorum. Siz de son birkaç günde olsa arkadaşlar AYT'yi bırakmayın. AYT bilgiye dayalıdır. Bilgileriniz taze taze girin sınava. Son gün, 2 gün, 3 gün, 5 gün falan gerek yok. Gerek yok. Mola falan vermenize gerek yok. Ben AYT'yi full'e yakın yapmıştım zamanında. Hiç bırakmanıza gerek yok. Mola vermenize gerek yok. TYT'de tamam hani artık konu çalışılmaz ama AYT'de illaki illaki öğreneceğiniz bilgiler vardır. Videonun altına istediğiniz konu olursa yazın, çekeriz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.